İstanbul Ümraniye'de bulunan okulumuz, Ümraniye'nin en nitelikli Anadolu Lisesi konumundadır. iki bin on dokuz yılında yedi nokta on bir yüzdelik dilimle iki yüz on öğrenci alan Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında dört yüz seksen kişilik dokuzuncu sınıf kontenjanına sahiptir. Okulumuz güçlü öğretmen kadrosuyla başarıdan başarıya, etkinlikten etkinliğe koşan, geleceğe faydalı yeni nesiller yetiştirme yolunda emin adımlarla ilerlemekte ve ders başarısının yanı sıra sosyal faaliyetlerde de aktif olan öğrencileriyle yeni binasında her geçen gün yeni başarılar elde etmektedir. Eğer sen de başarılı, nitelikli, sosyal bir birey olmak istiyorsan Nevzat Ayaz tam sana göre. Araştırmacı, çalışkan, okumayı ve yazmayı seven, eğlenerek öğrenen bireyler yetiştirmek için elinden geleni yapan okulumuz, daha verimli zaman geçirmeniz için dijital içerikleriyle zenginleştirilmiş kütüphanesiyle her zaman yanınızda. Etkileşim Atölyesi, Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi bünyesindeki gönüllülük esasıyla çalışan sosyal kulüplerin bir araya gelip oluşturduğu, ortak projeler üretip yardımlaştığı oluşumdur. Tasarım Atölyesi okuldaki tüm tasarımların tek elden çıkmasını hedefleyen bir ekiptir. Afişten dergiye, logoya, animasyona ve daha birçok tasarıma ilgi duyup yaratıcılığını kullanabilen bir ekip. Tasarımcı ruhların birleşip geliştiği yer.
İnsanları eğlendirirken geliştiriyoruz, bu yüzden biz de NAL'dayız.
Orienteering ile haritayla yön bulmada kendi hızımızla yarışma imkanı kazanıyoruz. Birçok farklı alanda bizimle gelişin. Sadece okulumuzda değil, aynı zamanda Ümraniye'de de ilk defa düzenlenen NEOM'un on sekiz ile Model Birleşmiş Milletler Konferansı organize etme yolunda ilk adımı atmıştık. Ekonomiden sağlığa, ticaretten bilime birçok konunun delegeler tarafından tartışılıp sorunlara çözüm önerileri ürettikleri komitelerle Türkiye'nin dört bir yanından öğrencileri bir araya getirip hem İngilizce becerilerinin gelişmesini hem de geniş bir dünya görüşü elde etmelerini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu konferanslar sayesinde adımızı daha geniş kitlelere duyurup okulumuzun başarılarına bir tanesini daha eklemeyi başardık. Şimdi hedefimiz ise bunu bir gelenek haline getirmek.
Bir yandan derslerin telaşını hafifletmek, bir yandan da kendimizi geliştirmek amacıyla Müzik Atölyesi adı altında etkinlikler düzenliyoruz.
E, halk oyunları grubumuz, bendir grubumuz, koromuz, e, keman grubumuz ve temellerini yeni yeni atmakta olduğumuz rock grubumuzla birlikte bu sene de pek çok faaliyette yer alacağız. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Bilimin ulaştığı zerreleri bütünleştirip derinleştirme atölyesi.
Açılımı Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi Etkileşim Söyleşileri olan NALES, okulumuzda bulunan çeşitli atölyelerin uğraştıkları alanda işinde uzmanlaşmış kişileri okulumuzda en iyi şekilde ağırlayarak öğrencilerle etkileşime geçmesini sağlayan ekiptir. Eğer sen de kendini bulma arayışındaysan ve bunun oyunculukla gerçekleşebileceğine inanıyorsan Naal Drama tam sana göre.
Naal Münazara Kulübümüzle size düşüncelerinizi özgürce savunabilme fırsatı sunuyoruz. Her düşünceye bir şans ver.
Felsefe Okyanusu'nda Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi'nden evrene açılan bir gemideyiz. İnsanları akıntıya karşı yüzmek için cesaretlendirmeye çalışıyoruz.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, okulumuz Medya Kulübü olarak bu sene sizlerle beraberiz.
Okulumuzda gerçekleşen gösteriler, sunumlar, söyleşiler gibi birçok etkinliklerden haberdar olmak istiyorsanız bizi takipte kalın.
Ayrıca sizin de medya ve haberciliğe ilginiz varsa sizleri bu sene aramızda görmekten mutluluk duyacağız.
Kendinize iyi bakın.
Inspiring Without Borders. Uh, as English Club, we are in Nevzat Ayaz Anatolian High School uh, for uh, inspiring our students by helping them to learn languages and have fun at the same time.
Kendi perspektiflerinden evreni kadrajlayan atölye. Naal Foto.
Kamera eşliğinde hayata dokunanların hikayesi. Naal yedi.
Bizler bir sene içinde çevre bilincini yaymaya çalıştık.
Bu konuda sizler olmadan yaptığımızın bir anlamı yoktu.
Bizlere sağladığınız desteğin
Bu seneki projelerimizle devam etmesini
rica ediyoruz.
Yarın
dünyası için
Bugünün
Gönülleri
Naal Kapka.
Nal Kapka.
Naal Kapka.